Daha karşınızdayım. Öncelikle yirmi bir abone olmuşuz. yirmi bir abonenin şerefine hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yirmi abone özel kuşağı atmıştım. Ee, bu sefer yirmi bir abone özel kuşağı atmayacağım ama yirmi bir aboneye göre bir videoda kanalıma yükleyebilirim. Haberiniz olsun. Şimdi bugün oynadığım dünya kısacası bana ait değil. Ee, yani bir nasıl desem bir yerde bulup indirdim. İsterseniz <clears throat> eğer istiyorsanız bir sonraki videomda, bu oyuna ne oluyor ya? Çok kasıyor sanki. İsterseniz işte bir video bir sonraki videoda e, indiri, indirmesini gösterebilirim. Yani indirmesini bilmeyenler için gösterebilirim. Şimdi burası güzel bir yer. Artık burada oynayabilirim ama yeni başlangıçtan One Block'u unutmadım tabii ki. One Block değildi, ben One Block'a geçtim, onun için bayağı video atamıyorum. Şimdi bu ilk videom olacak. Burada magma bloğundan küçük bir ev var. Arkadaşlar bu ev mi ya? Yani bu ev mi? Bakalım sandığında neler varmış. Ruh kumu falan filan falan filan işimize yaramaz. Işık taşı alayım. Şöyle. Bu arada ses geliyor, gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Şöyle videolardan da alalım. Of of. Hırsızlık yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz troll içermektedir. Lütfen troll içeren videolarımızı küçüklerin yanında izlemeyelim. Şöyle zehir alayım, zehir alayım. Hmm. Gaz gözyaşı on tanesi yeter. Tabi gaz gözyaşıyla pek bir şey yapamadığım için on tanesi yeter dedim. Magma kremi alayım. Blaze tozu alayım. Burada da herhalde aynısı var. Yok. Bakın bu nedir? Yeni yeni değil de yeni Nether güncellemesiyle artık bunun Nether bloklarının sesi daha güzel. Ben şimdi bunlardan bir yer yapabilirim. Abi Minecraft var ya, tam sanal dünya oyunu. Yani bu oyunda matematiği falan her şeyi öğrenebilirsiniz. Yani yeter ki çalışın. Hani bu oyunda tüm istediklerinizi yapabiliyorsunuz. Zor bir şey değil. Ve halen ses geliyor. Seni ve seni birleştireyim ve seni. Hop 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 hop. Hop hop hop.
Yani Minecraft'ta matematiği öğrenmek, yani nasıl diyeyim abi, şok. İnsan şok olur yani ya. Bir oyunda bir oyunda matematiği öğrenmek var mı? TikTok çekeceğim. Karar verdim. Yani TikTok'ta da Minecraft videolarımı yayınlayabilirim. Hiç şaşırmayın. Aa, magma bloklarını da değdiğimizde yanmıyoruz. Ama doğru, üstüne geçtiğimizde yanıyorduk. Tarla. Hırsızlık yapsam. Allah kopardık. Neyse, kopardığımızı alayım. Eyvallah teyzem. Burası da çiftliğimiz. Koyun, koyun, inek ve at ve lama. Lamaları hiç sevmiyorum. Ulan şu buğdaylardan çalsam kim duyacak? Neyse. Sonra. Şöyle redstone sistemiyle bir şeyler yaptığı için herhalde e, adam, burayı yapan kişi, ki ellerine sağlık, çok güzel olmuş da redstone sistemleriyle ağır şeyler yapmış, baksanıza. Yani koskoca deniz feneri ve kendi kendine çalışan bir şey yaptığı için yani tabii ki de oyunun kasması normal. Şöyle küçük küçük evler var. Arkadaşlar düşündüm, taşındım. Şimdi ben bu yeni başlangıç ve e, diğer seriyi şey pek yetiştiremiyordum. Ona farkındayım. E, ama e, isterseniz bu haritada video çekebilirim. Hani benim için sorun yok. E, sizin için de yoksa bana uyar. E, ben nasıl diyeyim? Sizlerin tercihine göre yapmak istiyorum yani. Lan nereye gidiyorsun? Abi gel lütfen. Evet. Hazırlanalım. Yani abi dediğim gibi ben sizin e, fikirlerinizden yön vermek istiyorum. Şimdi bana diyeceksiniz senin kendi fikirlerin yok mu? Yani yapsana kendine bir şeyler diyeceksiniz. Ama ben seyircilerimden bir şey duymayı seviyorum. Yani belki çok seyircimiz yok. Çok büyük bir kanal değiliz. Öyle e, ne bileyim şöhretli sayıda abonelerimiz olmayabilir. Ama e, ben dediğim gibi size eğlendirmek için çekiyorum bu videoları. Bir dahaki bölümde de herhalde buraya köylü koyarız. Yani ya biz çalışırız. Bayağı bir ses geliyor, bir şey diyeyim.
Abi o bu değil. Oyun feci kasıyor. Kasıyor abi ya. Kasıyor. Yani kasması ben de istemem kısacası. Şuna bak. Az önce kasma bitmişti ama bence bu dünya aşırı derecede kasıyor yani. Artık niye bilmiyorum. Evet, bu da sosyal mesafe korumalı masa. Bunu e, kendiniz kullanabilirsiniz ya da bunun videosunu çekebilirsiniz multiplayer'da ekibinizle. Bir şey diyeyim mi? Ben bir eşya modu yükleyeyim. Ben bir eşya modu yükleyeyim. Bu evleri, yani buradaki güzel evleri bir dekore edelim ya. Bence de abi. Ev dekore edilmek istiyor. Modda şey var, adam burada yapmış. Tamam, güzel olmuş, ellerine sağlık. Öncelikle onu diyeyim tabi. Güzel olmuş yani, ben kötü olmuş diye bir laf söylemedim. Söylemem de. Niye söyleyeyim? Yani söylesem şu tahtayı alayım. Tahta balta. Nedense elimde tahta balta taşımak ya da herhangi bir baltayı taşımak çok hoşuma gidiyor. Ee, nedenini bilmiyorum. Anam akşam olmuş. Tabi burada sur da yok. Dakikasında ölürüz. Evet, burası yatak odası. Bildiğim kadarıyla. Anne ve kocanın yatağı. Şöyle uyuyalım biz burada. Uzun zamandır YouTube'a video göndermiyordum ama e, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. E, daha dün Türk Telekom e, bayisine gittim ve toplamda sekiz gigabayt istedim ve dedim ki bu sekiz gigabayt bana benim bir haftalık video atmama yardımcı olur dedim ve sekiz gigabaytı otuz beş liraya aldım. Şimdi aydan aya video çekmek için otuz beş lira ödemek zorundayım. Ama tek bir sıkıntımız var arkadaşlar, like atın. Bir like atın. Bakın, like atın ve kanalıma abone olun. Başka hiçbir şey istemiyorum. İnanın bana, başka hiçbir şey istemiyorum. Ya bir eğlence kanalı, oyun kanalıyım ve sizden yapmanızı istediğim tek şey abone olmak ya. Abone olun yeter ya benim için. Öyle ne bileyim. Hadi sizlere bir söz vereyim. Durun bakalım. Sizler için ne yapabilirim? Yeni bir şey olarak ne yapabilirim? Ne yapalım?
Sizler için ne yapabilirim? Sizler için ne yapabilirim arkadaşlar? Kısacası yorumda yazın. Yapayım. Söz veriyorum yapacağım ama abartmayın. İsterseniz soru sorun. İsteyenler nasıl diyeyim? Beni TikTok'tan takip eder misin derse seve seve takip ederim. Kanalıma abone olur musun derse, birlikte video çekelim mi derse seve seve hazırım. Ve e, o arkadaşlarım için e, seve seve onları mutlu ederim. Bunu söyleyeyim. Evet, koyun boğuluyor. Ben şu tekneye gideceğim. Hani istediğinizi bana yorumlarda söyleyin. Ben yapacağıma söz veriyorum. Ne bileyim hani daha yeni dediğim gibi gelin deyin. Abi benimle oyun oynar mısın? Brawl Stars olur, Minecraft olur, e, P U B G Mobile olur, Lite olur. Ya da abi benimle video çeker misin? Ya da abi TikTok videomu beğenir misin? TikTok kanalıma, TikTok hesabımı takip eder misin deyin. Seve seve. İnanın bana seve seve. Hani seve seve hepsini yapacağım. Söz veriyorum. İnanın bana söz veriyorum. Ben seyircilerimi seviyorum. Ha belki çok seyircim yok diyeceksiniz şimdi. Ama benim çok seyircim olmasına da gerek yok. Ben seyircilerimi, şu anki seyircilerimi her şeyden çok seviyorum. Ha, konu başka yerlere gelir, o başka tabii ki. Şimdi dersiniz dersiniz annenden mi çok seviyorsun falan filan, abartmayın. Abartmayın yani. Tamam mı? Ama arkadaşlar iste, benden istediğiniz şeyi şu an yoruma yazabilirsiniz. Hay ben böyle işe. Yani benden istediğiniz şeyi şu an yoruma yazarsanız ben de hemen o güzel istediklerinizi e, şu anda yapacağım. YouTube'da ismim e, zaten takip ettiğimde gözükecektir. Şöyle e, benim profilimden, YouTube profilimden esin alınmış bir fotoğraf koydum. E, o fotoğrafı görürseniz zaten benim olduğumu anlayabilirsiniz. E, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Oyun Hayatım ailesiyle kalın ve hoşça kalın.